İlk düdük geldi. Siltaş Yapı Pendikspor, Kocaelispor mücadelesi başladı. Şimdi ara pası Mendes'ten. Barış dokundu. Top ona geldi. Barış Alıcı ortası içeriye doğru Mendes ve gol! Top ağlara gidiyor. Mendes'in golü. Barış Alıcı asistlerine devam ediyor. Mendes topu ağlarla buluşturuyor. Bir inceleme gerçekleşiyor VAR merkezinde ve inceleme gerçekleşti, evet. Gol geçerlilik kazanmıyor. Tecrübeli isim Erdem Yakın geriye dönmek istedi. Erdem hata yaptı. Muharrem verdi pasını. Şut şansı Barış dışarıya. Barış Alıcı. Erdem. Pas hatası geldi Erdem'den şimdi. Pedrinho çevirdi içeriye doğru. Mendes vurdu, gol! Mendes! Ryan Mendes! 37. dakika. Topu ağlarla buluşturdu. Mendes'in golü. Yaklaşık yarım saat sonra 37. dakikada Ryan Mendes bir kez daha sahneye çıkıyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Wellington yerde kaldı. Oyun devam etti. Oyun devam ediyor. Vukovic sürdü topu. Vukovic gitti. Açıyı buldu. Vukovic vurdu ve gol! Vukovic'in golü. Vukovic 41. dakika. Pendiksporlu oyuncuların itirazları var. İncelemede bulunacak karşılaşmanın hakemi Ömer Faruk Turtay döndü ve gol geçerli değil diyor. Kapel ortasını gönderdi, içeriye doğru karşıladı savunma. Atak devam ediyor. Mesut kontrol etti. Yüksek bir pas Erdem'e doğru sağ çizgide. Erdem çevirdi. Eze aldı. Eze! Emeka Eze! Nefis bir gol attı Eze. Yakın mesafede. Çok düzgün vurdu topa. Mesut yükseklik kazandırdı savunma arkasına doğru Hasan hareketli. Şut şansı Muhammed dışarıya gitti. Muhammed Enes. Yüksek bir top. Şimdi gol şansı Mendes sokuldu. Mendes ve gol! Ryan Mendes! Gollerine devam ediyor Ryan Mendes. Hız, bitiricilik, hepsi bir arada. Ryan Mendes. Kaleci Gökhan ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Siltaş Yapı Pendikspor 1, Kocaelispor 2 mücadelenin sonucu.